En'am suresi altmış beş, şeytan Allah'a sığınırım. De ki o size üstünüzden ya da ayaklarınızın altından azap göndermeye ve sizi parça parça birbirinize kırdırıp kiminizin şiddetini kiminize tattırmaya güç yetirendir. Şimdi İsrail'in suçlanması mevzu bahis dünyada ama Allah burada kanunu açıklıyor. Diyor ki bak, de ki o size üstünüzden ya da ayaklarınızın altından ya üstten bomba düşüyor veyahut bina çöküyor ayaklarının altından, binanın çökmesi sonucunda bir felaket oluyor. Veya sizi parça parça birbirinize kırdırıp, şimdi Suriye'de ne oluyor? Müslümanlar birbirini kırıyorlar. Bak siz de, e, sizi parça parça birbirinize kırdırıp, kim kırdırıyormuş? Allah kırdırıyor. Kiminizin şiddetinizi kiminize tattırmaya güç yetirendir. Irak'ta, Afganistan'da hep Müslümanlar birbirine kırıp geçiriyorlar. O meydana gelen şiddeti de meydana getiren benim diyor Allah. Bak iyice kavrayıp anlamaları için ayetleri nasıl çeşitli biçimlerde açıklıyoruz diyor Allah. Allah kendini düşündürmek istiyor, kendine yaklaştırmak, İslam'ı dünyaya hakim etmek istiyor. Umursuz, ilgisiz, alakasız insanları Allah şiddet meydana getirerek uyarıyor. Onların dikkatini şiddet kullanarak azapla, acıyla açıyor. Yoksa insanlar meskenet içerisinde, bitkinlik içerisinde, atalet içerisinde olabiliyorlar. Ama böyle şiddetli olaylarda şiddetli bir uyanma oluyor. Onun için Bediüzzaman hamiyeti İslamiyye feveran edecek diyor. Mehdi de başlarına geçip ümmeti, tariki, hak ve hakikate sevk edecek diyor. Senin kavmin diyor bak altmış altıncı ayette, bu altmış beşinci ayette demin okudum. Senin kavmin, yani Müslümanları kastediyor Cenab-ı Allah. Hepsini. O Kur'an hak iken onu yalanladı. Yani Kur'an yeterliyken Kur'an'ı yetersiz gördüler diyor Allah. De ki ben üzerinize bir vekil değilim. Yani benim yapacağım görev size doğruyu anlatmak. Ama bela geldiğinde sorumlu sizsiniz anlamına geliyor. Her bir haber için kararlaştırılmış bir zaman vardır. Siz de bileceksiniz. Her bir haber için. Mesela Suriye'nin işgali haberi. Onun için kararlaştırılmış bir zaman var. Ne gün? Mesela sabah bir çıkıp bakıyorsun televizyonlarda kararlaştırılmışın haberi vakti gelmiş. Suriye'de diyor patlama oldu. Suriye kan gölü. Irak'ta şu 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 olaylar oldu. Mesela başka yerde şunlar şunlar oldu. Ayette ne diyor? Her bir haber için kararlaştırılmış bir zaman vardır.
Her bir haber için. Biz haberleri izlerken bu ayeti hiçbir zaman unutmayacağız. Kararlaştırılmış zaman gelmiş ki o haberi Allah bize sunmuş. Mesela yarın da bazı olaylar olacak. Onun haberlerini alacağız. Ertesi günde haberleri olacak. Onları duyacağız. Ertesi günde yine olaylar olacak. Birçok vaka olacak. Onların da haberlerini duyacağız. Ama o haberleri ben yaratıyorum diyor Allah. Televizyon haberlerini, radyo haberlerini, gazete haberlerini, duyduğunuz her haberi ben yaratıyorum diyor Allah. Ve onlar için diyor, hepsinin için benim kararlaştırdığım bir zaman vardır. O zaman geldiğinde o haberi duyarsınız diyor Allah. Ayetlerimiz konusunda alaylı tartışmalara dalanlar, onlar bir başka sözüyle geçinceye kadar onlardan yüz çevir. Ne diyor ayette? Bak, ayetlerimiz konusunda alaylı tartışmalara dalanlar, onlar bir başka sözle geçinceye kadar onlardan yüz çevir. Şeytan sana unutturacak olursa bu durumda hatırlatmadan sonra artık zulmeden toplulukla beraber oturma. Eğer unutursan diyor Kur'an'a karşı konuşulurken, sana birisi hatırlattığında hemen kalk oradan diyor. Onları dinleme diyor. O tip bir ortam varsa, o tip bir meclis varsa onları dinlemeniz doğru olmaz diyor Allah ayette. Çünkü Kur'an'a karşı bir konuşma var. Dinlerini bir oyun ve eğlence konusu edinleri, edinenleri ve dünya hayatı kendilerini mağrur kılanları bırak. Mesela cami hocalarından bazıları, bazı dindarlar, bazı alimler geldiklerinde bir eve isterseniz bakın, birçok kişi deneyebilir. Ev sohbetlerinde veya televizyon sohbetlerinde ama özellikle özel sohbetlerde mutlaka dinle ilgili alay vasfı taşıyan konuşmalar yapıyorlar. Ya cennetle alay var, ya cehennemle alay var, ya meleklerle alay var, göya kendi kafalarına göre. Çok fazla örneğini gördüğünüz televizyonlarda da. Sık sık rastlanılan bir şey. Adamlar uğunuyorlar güleceğiz diye, yerlere yatıyorlar. O da onları güldürmeye çalışıyor. Bak, dinlerini bir oyun ve eğlence konusu edinenleri ve dünya hayatı kendilerini mağrur kılanları bırak. Dünya hayatında da enaniyet yapıyor ayrıca. Büyüklük ve şöhret hissi içinde oluyor. Ayette ne diyor Allah? Bak, dinlerini oyun ve eğlence konusu edinenleri ve dünya hayatı kendilerini mağrur kılanları bırak. Şöhret olduğu için, orada burada adı duyulduğu için ondan mağrur oluyor. Halbuki yarın bir gün ölüp gidecek. Mezarın altına paramparça olacak. Ne şöhreti kalır, ne başka bir şey kalır. Kemiği bile kalmıyor. Her yeri eriyip gidecek.
Onunla, Kur'an'la hatırlat ki bir nefis kendi kazandıkları helake düşmesin. Neyle hatırlatacakmışız? Kur'an'la. Hurafeyle değil. Hiçbir hurafeye Müslüman yanaşmayacak. Onunla, Kur'an'la hatırlat ki nefis kendi kazandıklarıyla helake düşmesin. Yoksa kendi kazandıklarından, yani kendi yaptığı anormal olaylardan, anormal eylemlerden dolayı helake düşer. Yani dünyasını, ahiretini mahveder anlamına geliyor.